YouTube'dan herkese merhabalar arkadaşlar, ben Okyanus. Bugün sizlerle beraber Kumsal'la acı biber cezalı video yapıyoruz.
İnşallah kaybetmem.
Videoyu başlayalım hazırsanız. Az kalsın burada geliyordum. VS Minecraft, ay gerçek hayat. Sezon 2'ymiş.
Evet, gerçeğine bakalım.
Balta Minecraft'ta. Çatı çatı çatı. Hızlı kır, hızlı kır. Arkadaşlar diye ses gelirse bile güldü sayıyoruz.
When you do that, you can throw some good pieces of wood.
Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar videoyu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar Kumsal gördü diye ses çıkardı.
Yaptım.
Tamam neyse. Allah için nasıl bir kırma şekli ya?
Ama hadi ya artık ya. Bir saat bunda mı bekletecekler bizi ya?
As your cut gets smaller, you can stop. Start popping out that.
Çok saçma. Oha.
Oha 7 saat. Ha. Allah şükür kırdı. Anvil. Minecraft'ta.
Örs. Örs mü?
Evet. Fish rod. Fish god.
Yeşil lens takabilir miyim?
<laughs>
Yeşil lens takabilir miyim? Lütfen anne. Anne lütfen.
A. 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 A.
Taktım, bir şey olmadı. Anne sakın. Anne ben onu taktım zaten.
Arkadaşlar sıkıyor şu an. Cheat. Oha. Mabel. Eşhedü en la ilahe illallah. İnşallah gülmem. Adam vuruyor düşünsene.
Sanki bir şey olmuş olmuş. Çok şeyler.
Kumsal güldün. <laughs> Yaptım.
<laughs>
Arkadaşlar Kumsal güldü.
Allah kahretsin.
Videoyu hemen
Dur dur.
durduruyorum. Arkadaşlar geldik. Acı biberimiz geldik. Acı biberimiz bu Kumsal.
Arkadaşlar ben bunun içine elimi sokmam. Bir tane çatal alacağım.
Dur şöyle dur bir dakika. Arkadaşlar ben hemen koşayım.
Ne olacak ya?
Real. <laughs> Kumsal nasıl kaybettiğine inanamıyorum.
Küçük bir çatal alalım ve saplayıp alsın.
Hayır artık oha. Oha.
Kumsal geldim. Video da çıktı. Yedin mi? Yalancı. Arkadaşlar yalan atıyor şu an. Aç ağzını. Yalan.
Bitti.
Yalan.
Of ya.
Hadi bekliyoruz kardeşim. Hadi bekliyoruz. Hadi bekliyoruz.
Bak bu acı biberi yapmasak başka bir tane yapsak.
Hayır, bunu yapacağız.
Tatlı acı yapsak.
Hayır.
Of ya niye ben girdim?
Onu at ağzına götür.
Yarın sabah ağzıma sıçarım.
Su çok acı değil. Su var orada, su içersin. Ye, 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 ye.
Suyu bile acı.
Sen ye, ye. Hemen yer yemez su içersin. Hadi.
Çıkmayın ben ha. Dilan şey.
Ben tek ben çıkıyorum değil mi?
Evet.
Kendimden başkasının güvenine.
Ye, ye. <laughs>
Gidiyorum.
Arkadaşlar video devam et diyoruz.
Ben su alacağım.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Arkadaşlar video devam ediyoruz. Çat çut. Ha ha. Şu an ağlıyor kumsal. Kumsal suyu bitirirsen su doldurmaya gidemezsin. Yaşasın, ben hiç acı yemedim.
Ay.
Hadi hadi kırarsın. Kırarsın. Maşallah 41 kere. Bunu gerçek hayatta düşünemiyorum.
Gerçekten daha komik.
Bunu gerçek hayatta sakın düşünemiyorum.
Olsa ben sana söylerim. Alıştığım
Bence gerçek hayatta kafa atacak. Cama.
Hayır, bu da çok güzel duruyor. Gerçekten çok güzel duruyor.
Maşallah kırdı.
Gerçekten çok güzel duruyor.
Bu kafası mı ne oluyor ya?
Gerçekten çok güzel duruyor.
Çok güzel.
Sen siyah siyah giyiyorsun ya sürekli. Ondan
Güzel, şu an kıçı benzini atıyor.
gerçekten çok efsane duruyor yani. O dilin acısı geçmeyecek. Dudağım küçülüyor ya.
Gerçek hayat. Na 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 na. <laughs> Güldüm. Arkadaşlar hemen kameraya gidelim. Videoyu açık bıraktım farkındaysanız. Yiyorum.
Gece gibi kara gözlerine, yüzüme yalandan gülmesine, aldandım seviyorsan
Hangisi gelirse onu yiyeceğim. Bunu yiyorum arkadaşlar.
Gitti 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 Allah Allah gitti gitti canım gitti gitti. <laughs> Arkadaşlar hala dilimin acısı geçmiyor. Ama şimdi bu kıpkırmızı olacak. Ay kıpkırmızı oldu herkes.
Biraz su içeceğim. Arkadaşlar bakıyorsunuz ben çok az içtim. Kumsal 2 bardak bitirdi. Video devam.
Ay Minecraft izledim. Minecraft oynamak istiyorum artık.
Arkadaşlar bu günde 2 video gelecek dedim ya. O gün. Ha.
Bu birinci, ikincisi Minecraft çekeceğiz.
Aynen. Hayatta kalma çekeceğiz.
Ama benim canımda çekeceğiz. Arkadaşlar bazen okyanus o yüzden atacağım.
Aynen.
Şey yapmayalım.
Aynen.
Ama çok komik yiyor.
Bağlantı kesildi diye bir şey diyecek. Öyle olacak.
Ah.
Yanıyorum.
Ah.
Bu nasıl bir acı ya?
Cehenneme
Nasıl bir acı abi ya?
Cehennem acı biber yiyorum.
Kumsal 2 bardak bitirdi, ben çeyreğinden biraz içtim.
Dalga geçme.
Yanıyorum abi. Ah.
<laughs> Onu hayır arkadaşlar telefon.
Güldün. Arkadaşlar güldü. Arkadaşlar güldü. Güldü.
Hayır telefon düştü diye güldüm. O yüzden sayılmıyor. Telefon düştü diye.
Tamam hadi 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 tamam. Kumsal bu eli yemesin. Ha, kameraya bak. Şeye bak. Şeye bak. Şeye bak. Al. Hadi şeye bak ya. Şeye bak. Şeye bakmazsan var ya yüzüne patlatırız. Arkadaşlar kameraya bakmayanın yüzüne patlatacağız. Şerefsiz. <laughs> Kameraya bak.
Oo, oh my god.
Ama çok güzel ya.
She do you. Ama
Arkadaşlar.
ben sana bunlardan yaparım. Yapayım mı?
Arkadaşlar.
Yaparım.
Ben de yaparım. Arkadaşlar. Sonraki gün şey gelecek.
Shit, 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 shit.
Şey gelecek. Şey videosu gelecek.
Bu.
Minecraft videosu gelecek. Minecraft'ta da
Hayır arkadaşlar bugün de Minecraft çekeceğiz. Yarın da çekeceğiz.
ama bugün 3 video yükleyeceğim.
3 kilo verdim. 3 kilo verdim. Acı biber 3 kilo verdim.
Bekle diyor.
Ağlatıyor beni.
Horse. Yani at. Minecraft'ta.
Ağlıyor, ağlıyor.
Vallahi Kumsal gözünden yaş geliyor.
At. Minecraft'ta. Gerçek hayatta bence üstünde bir şey var, onu atacak. Yok değil.
<laughs>
Beni şeyden attı. Kumsal sana benziyor ya bu.
Sandalyede. Oha ya. Öküz.
Bence tıpatıp aynısınız.
Kameraya bak bana tokat.
Vallahi bakmadı. Bakmadı arkadaşlar, videoyu durduruyorum.
Ne oldu?
Tokat geliyor kumsal, gel.
Oo acıdı.
Gavata vurdum. Tamam. Video devam. Kov. Yani inek.
Kum, inek, inek.
Minecraft'ta.
Mü. Mü. Ü. Mü.
Kumsal sus.
Bak sen beni diyor. Mü.
Kumsal.
Mü. Mü. Oha.
Ekranı yalasaydın kardeşim.
Ay,
Ay yedi.
Allah seni bildiğin yazsın. Allah alsın seni inek.
Bakacağım. Kumsal güldün ama. Bu arada az önce güldüm.
Gülmedim böyle. Allah seni alsın be inek. Böyle yaptım. Ama iğrenç ya.
Chicken. Tavuk. Minecraft'ta. Let's get out.
Yumurtam sıcak gel de bak. <laughs>
Güldün. Arkadaşlar bu üçüncü gülüşü. Gel. Yiyeceksin ama. Yiyeceksin. Yiyeceksin. Yemiş gibi yok. Gel ye. Tipe bakacağız. Bandır. Göstereceksin ha biberi. Biberi göstereceğim arkadaşlar.
Tamam seçiyorum dur. Videoyu durdur bağlayayım.
Arkadaşlar bu çocuk sıçtı.
Arkadaşlar videoyu durduruyoruz, alacağız.
Aynen. Arkadaşlar video devam ediyor.
Arkadaşlar istediğim büyüklükte alabiliyordum. Bunu aldım.
Abartı arkadaşlar. Zaten büyük. Büyük gözüküyor zaten.
Allah suyum bitti ama benim.
Dur bir dakika arkadaşlar, videoyu hemen ben koşaraktan gidip geleyim.
Salak bardağımı.
Şöyle. Subhaneke Allah. Ay unuttum ben.
Ben de geleyim orada yeriz.
Hatta boş ver arkadaşlar. Hemen kumsal çekmeye doğru yol alıyoruz.
Gel yanıma.
Ye bakayım.
Arkadaşlar yiyorum.
Yedi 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 yedi. Yanıyor. Eşheden la ilahe. <laughs> Çocuk bayıldı, çocuk bayıldı.
Eğer göre. <laughs>
<laughs> Ben biraz biber yedim, bu iki. Tükürme lan. Kameradakiler görecek.
Midesini bulandıracak insanları.
Tükürdü. Arkadaşlar tükürdü. Kumsal o yüzden bir tane daha acı biber yiyorsun. Tükürdüğün için. Tamam neyse gel. Arkadaşlar videoya geçelim biz hızlıca.
Miden ağrıyacak ha.
Ay çıkmışım. Vurma lan kıçıma. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
İzle. Tık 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 tık. Çocuk yanıyor arkadaşlar. Hala benim suyum bitmedi bir bardak. Kumsal 3. bardağı oldu bildiğiniz.
4.
4. bardağı almış arkadaşlar.
Kıpkırmızı oldu.
Acı hala duruyor. Bak güleceğim, ucuna kaldı. Gülüyor. Patlıyor. Tam gülmedim. Gülme. İçme lan suyumu.
<laughs>
Suyumu içme. Çekil lan. Yanıyor. Fuat abi. Big. Pig. Domuz Minecraft'ta. Kumsal vallahi sana çok benziyor. <laughs> Ay. Arkadaşlar Kumsal oyundan çekiliyor galiba. Çekilmiyor, geliyor birazdan. Aa, <laughs> Kumsal'ın gerçek hayatlısı ya. Vallahi Kumsal çok benziyor. Tıpatıp aynısı. Vallahi lan Kumsal'ın aynısı ya. Kumsal. Videoları sen çıkmışsın. <laughs> Videoları Kumsal çıkmış arkadaşlar. Taze kumsallar. Bak. Atık yiyor Kumsal. Geçelim, abarttı ya. Abi abarttı. Ha. Arkadaşlar video bitmiş. Burada. Yani video bitirmiyorum da ben. Başka bir video açacağım. Arkadaşlar video devam ediyoruz hızlıca. İkinci videomuz. Minecraft vs gerçek hayat. Sezon 2. Çakmak. Minecraft'ta. One and only only. Böyle. Gerçek hayattan. Cüzdanı bence hala verecek ha. Öyle düşünüyorum. Orada cüzdan var ya. Oraya beni alsın beni. <laughs> Abo güldüm. Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Güldüm. Sen ne düşünüyorsun? Facecam'e geçiyoruz arkadaşlar hızlıca. Kamera.
Arkadaşlar göz benim cebime düşecek.
Çatal nerede lan? Gavat atmış.
Arkadaşlar hemen şuradan çatalımızı alalım. Çatalımızı aldık.
Dilan. Giderken Glatis'e uğrayalım da sürelim.
Hangisi gelirse onu yiyeceğim. Oh, oh. Bunu yiyorum arkadaşlar. Kocaman bir şey geldi bak. Ben öldüm ha.
Hayırlı olsun kardeşim hadi ya.
Bakın arkadaşlar bak.
Gavat abi. Bu yutuyor, ben yutmuyorum.
Yeter, başlarım videosu da ya. Daha video devam ediyoruz. Gel. Kumsal gel. Gel. Minecraft.
Ölüyorum Gavat abi.
Vagon Minecraft.
Sonra sandalyene otursana.
Ay. Benim sandalyemi yere atmış kafam. Arkadaşlar bunun aynısını ben Minecraft'ta yapacağım. Aynısını değil de benzerini yapacağım. Çok güzel oldu ya. Real olay. Ha vagon gerçek hayatta. Yut lan içindeki suyu. Tut. Yut. Sut ne lan? Yut.
Yeter oğlum. Allah ömür versin bunlara.
Şu an bu arkada birazcık itlik yapıyor da. Yayı çekiyoruz çat. Dur bunun aynısını izlemiştik değil mi?
Hı.
Ha. <laughs> Ay.
Durdur lan videoyu. <laughs>
Ya.
Güldü, güldü, güldü.
Ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Facecam'e geç.
Kameraya geçiyoruz.
Facecam'e geç. Facecam'e geç. Ver bana.
Evet arkadaşlar.
Ver bana. Bari bu çatal bana girsin inşallah. Video devam ediyor değil mi? Ha. Küçük ver lan. Yok hayır istemem ben bunu.
Geleni yiyeceksin artık.
Gelmiyor lan. Hayır hayır.
<laughs> Gelen yiyeceksin. Geleni yiyeceksin.
Hayır hayır.
Geleni yiyeceksin. At bir daha.
Yiyorum.
Burayı mı aldık biraz da?
Düşerse başka alırsın.
Arkadaşlar yiyorum görmek üzere.
Arkadaşlar bunu bu fazla yediyor.
Ha bu çok acı değilmiş lan. Su içmiyorum.
Beyazlar bana versene.
Kimseye takma bak.
Tamam hadi. 18 dakika olmuş lan video. Ay ananı. <laughs> Devam ediyoruz şu an.
Gülme challenge yerine gülme challenge yapalım zaten.
Vallahi ya.
Her zaman gülerim. Benim için gülmek bir onurdur.
Gülmezse acı biber sokalım ağzımıza.
Ah, doğru.
Ama gerçek güleceğiz böyle. Ben aslında gülüyorum da şeylerde.
El.
İzle lan.
Güldüm. Arkadaşlar güldüm.
Hayır, ben kumsala şey derken güldüm. İçme lan suyu. Gavat. Arkadaşlar geçen videoyu tek başıma yaptım. Şeyi. Bu videoda kumsalla yapayım dedim bu gavatla. <laughs> Bu hayvanla. <laughs> Kumsal şuna baksana ne güzel.
Hadi gidin ha.
Ya kumsal yapma. Kumsal videodan atıyoruz arkadaşlar.
Oho.
Bir şey yaparsan videodan atarım seni.
Annem de videoya geliyor.
Anne lütfen ses yapma. <laughs>
Yo, yapabilir benim annişkom.
Yapma lan, videodayız. Ya bak baksana kumsal masayı <laughs> bok içine attın ya. Ben buraları keserim. Kes. Arkadaşlar güldü, acı biberi sokuyoruz. Acı biberi sokuyoruz.
Hayır arkadaşlar. Biz konuşuyoruz.
Arkadaşlar acı biberi sokuyoruz.
Hayır, ben annemle konuşuyorum.
Acı biberi sokuyoruz.
Annemle konuşuyorum.
Al yiyeceksin. Ye.
<laughs>
Yiyecek. Küçük al yiyeceksin. Ne vuruyor lan kafama? Al ye.
Kafamı tuttu.
Yiyeceğim. Yiyeceğim.
Arkadaşlar hayır yemeyeceğim.
Arkadaşlar bu da videomuzun sonuna geliyoruz. Bu karaktersiz yüzünden video bitti.
Ah kafam.
Bay bay.